Mısın diyorum yani.
Gel gel. Tam zamanda geldim.
Ben geliyorum.
Hayır, aşağıda saklanıyor.
Yok.
Yaklaşıyor. Acaba burada mı? Acayip. İki sadece bir.
Kızım onu olmaz. Getir onu yapalım. Git. Onu yapabiliriz gel. Al onu. Gel kızım. Atını da getir. Babacığım. Gel ver.
Ben de çok isterim.
Atın nerede? Atını al.
Takacağım onu da.
Tamam al.
Anneannesi. Ama bu yemek zamanı hakkında bir hikaye ve sebzelerini yemenle alakalı. Caillou daha üç yaşındayken sebzelerini yemeyi pek sevmez. Bundan hiç hoşlanmazdı. Canım, büyük babaannem seni parka götürecek.
Ama eğer sebzelerini bitirmezsin, parka gidemezsin. Kurabiyeler tatlı niyetine yemek olmalı.
Aleykümselam nasıl? Hoş geldin kardeşim.
Şeylere bayılıyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsın, nasıl iyi misin?
Use this time for some target practice. Real thing's coming soon. Enemy soldier incoming.
Hoş geldiniz beyler. Epeydir buradayım yani. Epey burada olacağım.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Oğlum birileri burada gezinip duruyor.
Sağ ol, nasıl ben deyim. Al kalp. Efendim babacığım. Tamam. Çok az oynayacaksın ama tamam mı? Çok oynamak yok. Yaptım Zeviren oldu mu? Ya da böyle mi yapayım? Böyle bir kalp. <laughs>
Enemies dropping into the A O.
Bir iki saat yayın yaparım. Space.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. All stations, this is Shadow zero one.
Kuralları saatinde almak için geldim.
Deployment to the war zone.
Evet, siz de abone olun arkadaşlar kanala. Kalp malp istiyorsunuz, abone olmadan gidiyorsunuz.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster.
Ankara'da oturuyorum. Nereye işaretlemişler?
Tek taşı. Tanrı,
Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread.
Of.
Secure them to the uplink station marked on your T A C map for decryption before it's too late.
Bak altımızda adamlar var, dikkat et. Lan! Oğlum orada yerim varmış ya.
Uploading now. Secure the area.
Ahlat neresi la?
Ya Ozan seni kurtaracağım diye ben de öldüm Allah belanı ya.
Ya bırak, bir saat sonra öldüm ben de. Kılını kıpırdatmadın, gördüm orada bir de.
You're getting another chance. Make it count. Your squad mate's back on station. Good work. Upload secure.
Future gas spread coordinates are marked on your T A C map.
Bir
Kayle'nin büyükannesinin babasının çamaşır makinesiyle yaşadığı fırtınasında
Yakup arkamda adamlar var kanka, geliyor musun?
Being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Nerede adamlarla?
Şurada oğlum ya, sıkıyorlar bir saattir bana.
Göremiyorum ki oğlum orayı. Dürbün yok bende.
Esrak geldi. Kaç la kaç. Sıçrar olmuşlar.
Adamın yanına gidiyorum.
Hangi adamın?
Bizim adamın.
Ben de geldim. Bizim adam burada birisiyle mi çatışıyor, ona mı öyle? Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Gözlerim kör olmuş benim.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your T A C map.
Lan oğlum ne, nereye işaretliyor adam ya?
Ne çatışıyor la o? Ne bileyim anlamadım ki ya.
Guardian is active. Loadout drop headed your way.
Airdrop'u da attığın yeri.
Secured. Move on. Dropping into the A O.
Adam var la burada.
All right, your squad's in the safe zone.
Hadi ya.
Öldüm anasını satayım.
Nerede la adam?
You've got reinforcements inbound.
La içi öldü herhalde, içerideydi de.
Görünüyordu ki annesinin seslendiğini bile duymadı. Kendi
Ne oldu la adamı? Abi adamlar niye ölmüyor benim silahım? Eyvallah. Eyvallah nasıl teşekkür ederim. Bitlis Atlas Atlat'ı biliyorum da.
Drops on the way. Has lost power.
Bitlis'i Bitlis'te oldu ya. Burada da Ahlatlı Bel diye bir yer var. Acaba ondan mı dedim nasıl?
Get ready. You're redeploying.
kendi kapıyı çaktığım merdivende bırakmak istemediğini çok iyi biliyorum.
Kesin öldüm. Beni koruyun la. Ben buradan mı öldüydüm la az önce?
Ben ne bileyim anlamadım. Biri geliyor. Altımızda adam var. La bu kaç?
Hostile counter U A V overhead.
Mavi de adam var. Ne oldu lan?
Enemy soldier incoming.
Hmm, limanısını satayım.
Altımızda adam var.
Kimse gelmiyor.
Altımızda mı o adam?
Bilmem ki. Nice. Biri aşağıya mı koştular?
Valla aşağı koştu, göremedim adamı ya. Arkasından zıpladım.
Gas is closing in. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Adam geliyor yak yanımıza.
Vurdu.
Eyvallah.
Oğlum.
All squad members are in the safe zone.
Hı, pusarak oynamayı sevmiyorum ya.
Çatıdan sıkıyor.
Sana nereden sıktılar?
Çatıdan sıkıyor ya oradaki adam. Lan bir tane biri geliyor.
Abi ben niye sisliyorum? Ya geliyor birisi.
Sanki yandan çıkacak pencereden.
Neredeler?
Dropping into the area. Watch the skies.
Bizim adam vurdu.
Yukarı kaç, bir kişi daha var.
Marking the rest of them.
Çık oradan.
Ha gör.
Contract. Lost the supply cache.
İyi takım temizledik. Güzel oldu.
Contract.
Nice, güzel.
Fire sale is active. Buy station prices are
La oğlum ne oluyor la oyuna? Vay takıldı.
Enemies deploy the counter U A V.
Kızım şu televizyonu kapat bari ya. Birinden birini yapma.
twenty-five are left. Stay sharp out there.
Ne oldu la oyuna? Vay arkadaş ya.
Nereye sıkıyorsun lan? Ha.
Abi bağlantı kesildi. İrem bağlantıya bir şey mi yaptın?
De.
Geliyor mu sesim yok?
Geliyor da bir acayip geliyor.
Oğlum internet yeniden başladı ya.
Biri geliyor. Altımızda biri var.
Yayın gitti la, bağlantı gitti. İnternet gitti, anlamadım. Geliyor mu sesim Yakup?
Geliyor geliyor da.
Ben ne alemdeyim? Abi ya öf.
Beni kaldırsana.
Oğlum oyuna girmiyor ki bu sefer de. Anasını satayım.
Help help help. Kaza.
Şu oyunun şey beni delirtiyor işte ya. Yani
Thank you.
internet gidince bir daha bağlanmıyor oyuna ya. Düzeltemedi Süper Online şu hatası.